Selam. Selam. Hoş geldiniz. Bugün başlıktan da görebileceğiniz üzere Show and Tell videosu yapacağız. Daha önce yaptığım bir video vardı, takı gösteriyorum falan filan diye. Yine şimdi o tarz <clears throat> aksesuar, takı bir şeyler göstereceğim. Videoya hoş geldiniz. Öncelikle abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Ve Insta hesabım var. Yorumlarda ve açıklamada da takip edebilirsiniz. Şimdi başlayalım. İlk saatimi gösterecektim ama şarjı bitmiş. Çünkü eve geldikten beri kullanmıyorum. Yani evde kullanmayı sevmiyorum ben. Ee, böyle insanlar dışarıda bile takmış olsa eve geliyorlar, kolye, yüzük falan böyle her şeyleri duruyor. Ben aşırı rahatsız oluyorum açıkçası. Direkt eve geldiğim gibi çıkartırım. Xiaomi'nin bir saati zaten çok şey değil. Ama açıkçası görünüş olarak ben beğeniyorum. Çok anlamayan falan insanlarsa zaten direkt Apple saati falan sanıyorlar. Demek ki görüntüsü güzel yani. Mesela bundan önce Xiaomi'nin bilekliğini kullanıyordum açıkçası. Ee, ama yani almışken daha iyisini alayım diyerek bunu almıştım. Ya saçım çok rahatsız ediyor şu an ama neyse. Hava çok sıcak açıkçası vallahi. O yüzden tamam, yeter. Bu videoda söylemiş miydim? Normalde bunu mesela tişörtle giyerim. Ama hava şu an o kadar sıcak ki her yeri kapattığım için vesaire giyemedik. Evet, böyle bir saat. Şarjı mesela yirmi küsür gün falan gidiyor. Tabi ayarları kapalı galiba, sürekli ölçüm yapmıyor falan. Ya çok özellikleri beni şey yapmıyor. Ben sadece bildirim gelmesine, arama gelmesine bakıyorum. Konuşma özelliği falan var, hiç ben kullanmasam da. Evet, ikinci olarak şöyle göstereceğim. Su kutusu bu. Arkadaşın. Tam çok ses çıkarıyor. Teneke. Tam bunu çok geçen ses yaparım diye gösterecektim de. Zaten başlıkta da var. Şu anki <laughs> en değerli saat. Aralarında çok bir fark yok bu arada. Bu bayağı ucuz bir saat. Casio M T P bir şey bir şey. Lacivert olanı. Ee, çok memnunum açıkçası. Saatler çok pahalı. Yani almaya insanın gücü yetmiyor ama bu tarz ucuz bir şey de olsun istedim. Ee, ben çok seviyorum. Saatleri de koleksiyon gibi biriktirmek istiyorum ama dediğim gibi pahalı. O yüzden bilmiyorum ne yapacağız. Şimdi şunu geçelim. Çok kısa. Sırf bu arada Yani ses olsun falan diye aldığım ürünler. Gözlük yani çakma bir gözlük. Trendyol'dan aldım. Çok bir değeri olmayan yine lacivert sadece. Her çok kirli zaten. Ben bu gözlük tapping'ini çok seviyorum. Hatta takalım. Çok parlar ama. Nasıl? Kameraya yakın yapmam gerekiyor ama. Güzel. Seviyorum. Çok kaliteli değil dediğim gibi ama. Şöyle bir poz versek. Tam belki kullanırım. Bilmiyorum. Evet. Çok hızlı devam ediyoruz. Her zamanki gibi asla yavaş olamıyorum. Ups. Ya bu arada şimdi aklıma geldi. Bandana var bir iki tane, bir de böyle saç bandı falan var ama onlar artık geçeceğiz. Yapacak bir şey yok. Ya sizin görmediğiniz ne var onu bir tık düşünüyorum. Şöyle bir şey almıştım Temu'dan. Hunter x Hunter bilekliği. Çok takmasam da sırf sevdiğim animenin şey yani bulunsun diye aldıklarımdan. Daha burama kadar geldi şimdi. Burada işte küpe, kolye falan var ama hepsini gerçekten göstermeye çok şey yapmıyorum. Ups. Küpe takalım bakalım. Şu çengel olanı daha çok seviyorum. Çok mu şeye taktık ucuna? Elim terledi ya, sıkamadım bile abi. Çok ucuna taktık yani ama. Bilmiyorum, arada takmak güzel. Fazlasında şeyim yok, fazlasına gerek yok. Bu asansörde o kadar çok kullanıyorlar ki canım sıkıyor. Evet, burada da bilekliğimin şeyleri var. Şöyle göstereyim. Ups. Şöyle zincir bir şey var. Çok keko işi aslında, bunu böyle şeyciler falan takıyor. Nargileciler falan. Ben de öyle Temu'dan almıştım zaten. Hani çok takmıyorum bile. Bilmiyorum hoş mu değil mi? Çok geçiyorum o yüzden bunu. Burada o Star Wars bilekliğim var. Bir tane Pandora gibi bir şey.
Onun charmları var ama bilekliği çok büyük ya. Bunu nasıl düzenleyeceğim, ne yapacağım bilmiyorum. Burada da artık herkeste olan şu meşhur bileklikten var. Charmlarımda yıldız var, ay var, Fenerbahçe'nin logosu ve şey var, forma var. Formada işte o Ziraat Türkiye Kupası'nı kazandığı sezonun forması. Saatim falan söktüğüm kordonlar hep burada. Evet, bu da Star Wars bilekliği, yani işte Millennium Falcon var. Ne kaskı var, bir de Mandalorian kaskı koymuşum, bir de Yoda var mesela. Ben böyle takıyordum bunu, şu an takamam bu arada, çok zor. Çakma bir şey olduğu için sıkıntılı, çok uğraşamayacağım takmakla. Güzel gözüküyor vardı, o konuda hemfikiriz ama bir tık uğraştırıyor. Yani çok da başka da bir şey yok aslında gösterecek bir tık. Ee, bu kadardı. Bak mesela yüzüklerim var burada çok. Yani yüzüklerde mesela Temu'dan aldıklarım var. Şunu çıkartayım. Çok küçük geliyorlar. Keşke onlar mesela farklı alsaymışım diyorum. Çünkü ee, yani kalıyor parmağımda. Bunu genelde serçeye takıyorum da mesela bu farklı yüzük, bunu böyle takıyorum. Hani anca böyle oluyor falan. Şu var, bunu gösterdim ama bunu daha önce göstermiştim. Flash yüzüğü var, tamamen yine şey olarak aldım. Sevdiğim için aldım. Takmadım bile ben bunu bu arada dışarıda. Yani biraz büyük çünkü. Belki kombine uydurulursa böyle takarım ama. Neyse bunu geçiyorum. Yüzükler. O kadar terledim ki şu an. Çıkmıyor yüzük, evet. Flash yüzüğü kalsın, şu an hiç uğraşamayacağım. Şöyle bir şey var mesela. Ezan da okunmaya başladı çok iyi. Küpeden aldığımda gelmişti ya, şuraya takmalık gibi bir şey. Şöyle mi takılıyor artık, nasıl takılıyorsa. Hiç takmadım. <laughs> Takacağımı da sanmıyorum. Öyle göstermek istedim. Duruyor yani. Ya flash yüzü niye böyle yaptın? Baş parmağıma şey, işaret parmağıma taktım ve çıkmıyor şu an. Terledim yani, hiç çıkartamayacağım. Şu kutu var klasik. Bunu eski videodan bilen bilir. Ya bunun içinde mesela yeni bir şey yok. Anahtar falan var burada bunun. Çok ne, şunu göstereyim hadi. Çok sevdiğim bir şey çünkü. Nathan Drake Oyun karakteri bilmeyene onun taktığı kolye, yüzük yani bu. E, Sic Parvis Magna yazıyor üstünde. O da şey gibi bir şey. Büyük şeylerin küçük başlangıçları vardır gibi bir manaya geliyor. Güzel şeylerin mi ya da işte greatness comes from bir şeydi. Unuttum şu an. İyi şeylerin küçük başlangıçları var falan. Yani yaptığınız şey ne kadar küçük gözükse bile aslında devam etmelisinize getiriyor bir nebze olsun. Siyah yüzük var. Şey yüzük diyorum, küpe var. Ee, alabilirsen. Mesela siyah bilmiyorum yakışıyor mu? Çok takmadım çünkü. Bir iki kere belki takmışımdır. Bilmiyorum, siyah kötü bence. Bana özellikle. on dakika olmuş. Zaten çok bir şey kalmadı. Hiçbir şey kalmadı. Çok ses çıkarttım. Bir şey kalmadı zaten başka. Öyle boş yaptık yani. Evet yani bu kadar. İşte saatim çarptım çurttum. Ezan da size, size sesi geliyordur muhtemelen. O yüzden bitirelim yavaştan. Paketlemeyi de birlikte yapalım da. Bu arada ben bu saati bayağı ucuz aldım lan. Yani değeri diğer saatimden daha pahalı ama diğer saat aynı fiyata falan aldım yani. Neydi diğeri de Watch Lite üç olabilir. Xiaomi Redmi Watch üç Lite herhalde bu da. iki ya da bilmiyorum, üç herhalde. Bilemedim. Evet, bu kadardı video. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tüm kelliğimle çok rahatsız ediyor. Ya videoda olmasam bu arada dışarıda çok umurumda değil ama hani bir şey üretiyorsun videoya, güzel bir şey sunmak istiyorsun görüntü olarak, yoksa gerçekten taktığın bir şey değil normal hayatta. Evet, bu kadar. Hoşçakalın. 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 Görüşürüz. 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 Görüşürüz.